Merhaba arkadaşlar. Bugün size ters trigonometrik fonksiyon kısmını anlatacağım. Burada da fonksiyonlarda olduğu gibi burada da ters trigonometrik fonksiyonlar tersinin de fonksiyon olabilmesi için birebir ve örten olması lazım. Ondan dolayı belli tanım aralıklarında bu fonksiyonları alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Y eşittir sin x. Buradan iç dış yer değiştirdiği zaman fonksiyonun tersi oluşur. Buradan x'i dışarı çıkarıyorum. Eşittir arc sin y şeklinde yazarız. X, y yer değiştirdiğinde başa arc gelir. Bu da sinüsün tersi demek. Tekrar yer değiştirirsek başa döneriz. Yani yer değiştirdiğimizde arc varsa gider arkadaşlar. Burada arc yok. Yer değiştirdiğimizde arc geliyor. Varsa da yer değiştirdiğimizde arc gidiyor. Sin x oluyor. Aynı şekilde kosinüs için de aynı durum geçerlidir. İkisinin yerini değiştirdiğimizde arkadaşlar x eşittir arc kosinüs y. Tanjant için de aynı durum geçerlidir arkadaşlar. İç dış yer değiştirdiğim zaman x dışarı çıktığında x eşittir arc tanjant y şeklinde yazarız. Burada da iç dış yer değiştirdiğimizde arkadaşlar x eşittir arc kotanjant y şeklinde yazarız. Geldik bunların önemli kısımlarından bir tanesi arkadaşlar tanım aralığı. Sinüs ve tanjantın tanım aralığı benziyor. Sinüs eksi 90 ve 90 aralığı, tanjant da eksi 90 ve 90 aralığını alacağız. Tanjanta dahil değil çünkü tanımsızdır. Geldik kotanjant ve kosinüs de benziyor arkadaşlar. Kosinüs 0 180 aralığıdır. Kotanjant da 0 180 aralığıdır. Kotanjant dahil değil. Buralarda tanımsız olduğu için, sınırlarda tanımsız olduğu için dahil değil. Kosinüs dahildir. Şimdi grafikte bunu söyleyelim. Bu nereden geliyor arkadaşlar? Sinüsün grafiği. Sinüsün grafiğini çizdiğim zaman 0'da 0'dır. 90'da değeri 1'dir. Eksi 90'da değeri arkadaşlar eksi 1'dir. Şimdi şu şekilde noktaları yazdık. Şuradan grafiği çiziyoruz. Şu şekilde grafiği çiziyoruz. Grafik böyle devam gider arkadaşlar. Sinüsün grafiği şu şekilde devam gider ama burada çizmeyeceğiz. Çünkü tersinin de fonksiyon olabilmesi için birebir ve örten olması lazım arkadaşlar. O zaman bir noktada kesmesi lazım. Ondan dolayı şuralardan kesiyoruz. Grafiğin diğer taraf kısımları devam ederse birebir olmaz ve örten olmaz arkadaşlar. Şu aralık için birebir ve örtendir arkadaşlar. Ondan dolayı bu aralıkları alıyoruz.
Fonksiyonlarda da olduğu gibi arkadaşlar şu durum vardı. Fonksiyonla tersi birleştirildiği zaman f bileşke f'in tersi, yani iç içe yazıldığı zaman fonksiyonla tersi birbirini götürüyordu. Sonuç içerideki ifadeye eşitti. Burada da aynı şekilde arc sinüs içeride de yine sin x varsa burada arc ve sinüsler. Bu sinüsün tersidir, bu da sinüsün kendisi. Bunlar birbirini götürür. İçeride x mi var? Sonuç x'e eşittir. Bu şekilde ters fonksiyon burada da geçerlidir arkadaşlar. Geldik, bazı örnekler vermişiz arkadaşlar. Bu örnekleri beraber çözeceğiz. Arc gördüğünüz gibi direkt alfayı yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. İç dış yer değiştiriyorum. Benden zaten alfa isteniyor. İç dış yer değiştirdiğimde arc gider. Yani sin alfa eşittir 1 bölü 2. Sinüs nerede 1 bölü 2'dir? 30'da 1 bölü 2'dir. Direkt arc mı var? Hemen alfa. İç dış yer değiştiriyorum arkadaşlar. Arc gidiyor. Sinüs alfa eşittir eksi kök 3 bölü 2. Sinüs eksi kök 3 bölü 2. Eksi olunca ben eksi görmeyeceğim arkadaşlar. Direkt sinüs nerede kök 3 bölü 2'dir? 60'ta. Eksi olunca eksi 60 diyoruz. Sinüsle tanjant benzerdir. Çünkü ikisi de eksi 90 ile 90 aralığında. Yani negatif değerler gelirse negatif taraftan değer seçeceğiz. Tanjant için de aynı durum geçerlidir. Bunu da yeşil kalemle yazıyorum arkadaşlar. Alfaya eşitliyorum. Arc gördük ya, ondan dolayı alfa eşitliyoruz. İç dış yer değiştirelim. Tanjant alfa eşittir kök 3. Tanjant nerede kök 3'tür? Tanjant 60'ta kök 3 değerini alır. Burada problem yok. Devam. Şuraya alfa eşitlediğim zaman iç dış yer değiştirdiğimde arkadaşlar tanjant alfa eşittir eksi kök 3. Eksi görmüyorum. Eksi görmediğim zaman tanjant nerede kök 3'tür? 60'ta. Ama eksi olunca eksi 60. Tanjant ve sinüs değerler eksi olunca arkadaşlar eksili açıda arıyoruz. Ama kosinüs ve kotanjant öyle değil. Onları da mor kalemle yazıyorum arkadaşlar. Şuraya alfa diyorum. İç dış yer değiştirdiğim zaman arc gidiyor. Kosinüs alfa eşittir kök 2 bölü 2. Kosinüs nerede kök 2 bölü 2'dir? Kosinüs 45'te. Burada problem yok arkadaşlar. Problem burada oluyor genelde. Alfaya eşitleyip iç dış yer değiştiriyorum. Arc gidiyor. Kosinüs alfa eşittir eksi 1 bölü 2. Eksi görmüyorum. Kosinüs nerede 1 bölü 2'dir? Kosinüs 60'da 1 bölü 2'dir. Ama eksi var. Kosinüsün aralığı neresiydi arkadaşlar? Kosinüsün aralığı 0 ile 180 aralığı değil miydi? 0 ile 180 aralığında ise ikinci bölgeye atıyorum. Getirip arkadaşlar 120'den 60 çıkar, 180'den 60 çıkarın, 120 geliyor. O zaman cevabımız 120'dir. Eksi geldiği için.
Buraya geçiyorum. Kotanjant da yine aynı boyuyla aynı mantıktadır. Alfaya eş diyoruz arkadaşlar. Alfaya eş dediğim zaman iç dış yer değiştirin. Yer değiştirdiğiniz zaman kotanjant alfa eşittir 1. Kotanjant nerede 1'dir? 45 geldi. Alfa eşliyorum. Bakın burada problem kısımlar bunlardır. İç dış yer değiştirdiğimde kotanjant alfa eşittir eksi kök 3. Eksi görmüyorum. Kotanjant nerede kök 3'tür? 30'da kök 3'tür. Eksi geldiği için 0 ile 180 aralığında ikinci bölgede kotanjant eksidir. O zaman ikinci bölgede 180'den 30 çıkarın arkadaşlar. 150 gelir. Bu şekilde yazabiliriz. Kosinüs kotanjant negatif geldiğinde hangi açılarda onu sağladığını, önce pozitif olsaydı hangi açılarda onu sağlardı deriz. Sonra 180'den çıkarıp yazıyoruz. Ama sinüs ve tanjantta böyle bir durum yok. Sinüs ve tanjant rahattır. Direkt açıyı da eksi alıyorsunuz. Anlaştık arkadaşlar. Şimdi buradan hemen bakıyoruz. Ark nerede görünüyor? Ark burada. O zaman direkt alfayı yapıştırıyoruz. Bizden o zaman ne isteniyor? Sin alfa isteniyor. Sin alfa nedir? Bunu da aşağı çekiyorum. Alfa eşittir ark kosinüs 3 bölü 5. İç dış yer değiştiriyorum arkadaşlar. Ark gidiyor. Kosinüs alfa eşittir 3 bölü 5. Hemen bir trigonometrik değerden diğerine geçebilmeniz için arkadaşlar dik üçgen çizmeniz lazım. Alfa diyorum. Kosinüs komşu bölü hipotenüstür. 3, 5, o zaman 3, 4, 5 özel üçgenidir. Benden sinüs mü isteniyor? Sinüs karşı bölü hipotenüstür. Yani 4 bölü 5'tir. Bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Geldik şuraya. Ark mı görüyorum şurada? Evet, buna o zaman alfa diyoruz. Bizden o zaman ne isteniyor? Tan alfa isteniyor. Tan alfa. Şimdi devam arkadaşlar. Arka aşağı çekiyorum. Alfa eşittir ark kotanjant, ark kotanjant 5 bölü 12. Hemen iç dış yer değiştirin. Ark gidiyor. Kotanjant alfa eşittir 5 bölü 12. Bir trigonometrik değerden diğerine geçmek için arkadaşlar dik üçgen çizmeniz lazım. Dik üçgeni çizdim. Şuraya alfa diyorum. Kotanjant komşu bölü hipotenüstür. 5, 10, pardon arkadaşlar. Çok yanlış bir hareket. 5 komşu bölü karşı kotanjant. 5, 12. 5, 12, 13 özel üçgeni. Şimdi arkadaşlar buradan devamla gidiyorum. Tanjanta geçiyorum. Tanjantın değerini yazıyorum. Tanjant karşı bölü komşudur. 12 bölü 5 şeklinde yazabiliriz. Bazen karıştırabiliyoruz arkadaşlar anlatırken ama tekrar düzeltiyoruz tabi. <clears throat> Yanlışı yanlış olarak bırakmayız.
Geldik şuraya. Hemen bir ark mı görüyorum şurada? Ark gördüğümüz gibi oraya alfa diyoruz. Evet. Şu kalemle devam edeyim. Burada o zaman arkadaşlar sinüs pi bölü 2 demek 90 demek. 90 artı alfa var elimde. Sinüs 90 artı alfa 90'da isim değişir. 90'ı çizdiğim zaman sinüs kosinüs alfaya döner. Bu ikinci bölgedir. İkinci bölgede arkadaşlar sinüs artı olduğu için kosinüs de artıdır. Şimdi benden kos alfa isteniyor. Bunu aşağı çekiyorum. Aşağı çektiğim zaman alfa demişim. Alfa eşittir arc tanjant 3 bölü 4. İç dış yer değiştirdiğim zaman arkadaşlar şunların yerlerini değiştirdiğimde tanjant alfa eşittir 3 bölü 4. Hemen bir tane dik üçgen çiziyorum. Bir dik üçgen çizdiğimiz zaman arkadaşlar şurası alfa karşı bölü komşu. 3, 4, o zaman 5 özel üçgeni. Kosinüs mü isteniyor benden? Kosinüs komşu bölü hipotenüstür arkadaşlar. 4 bölü 5 geliyor. Cevabımız 4 bölü 5'tir. Evet, geldik şuraya. Ark mı görüyorum şurada? Hemen bu arka alfa diyorum. O zaman benden istenen ne oluyor arkadaşlar? Kosinüs 2 alfa isteniyor. Birazdan bu mevzuyu da açacağız. Şimdi ben bunu aşağı çekeyim. Alfa eşittir ark sinüs 4 bölü 5. İç dış yer değiştirin, ark gitsin. Sin alfa eşittir 4 bölü 5. Hemen şuradan diğerine geçebilmemiz için arkadaşlar şuraya alfa diyorum. Sin alfa karşı bölü hipotenüstür. Burası 3'tür. Kosinüs meselesine geçtik arkadaşlar. Kosinüs yarım açı açılımlarından bir tanesi şuydu. Kos kare alfa eksi sin kare alfa. Kosinüs komşu bölü hipotenüs, yani 3 bölü 5'in karesi. Sinüs karşı bölü hipotenüs arkadaşlar 4 bölü 5'in karesi. O zaman 9 bölü 25 eksi 16 bölü 25. 9'dan 16 çıkarın eksi 7 bölü 25 olur. Benden bu isteniyor. Geldik şuraya arkadaşlar. Burada ne var? İçeride bu sefer iki tane ark var. O zaman ben birine alfa derim, birine de teta derim arkadaşlar. Birine alfa, birine teta deyip bizden o zaman istenen nedir? Dışarıda sinüs var. Sin, içeride alfa teta var. Alfa artı teta. Sinüsün toplam formülü var burada. Onu birazdan açacağım. Şimdi ben bunları şu köşeye alayım arkadaşlar. Şunu şuraya aldığım zaman alfa eşittir arc tanjant 3 bölü 4. Yer değiştirin arkadaşlar. Tan alfa eşittir 3 bölü 4. Hemen bir tane dik üçgen çiziyoruz. Bir dik üçgen çizdiğimiz zaman şuraya alfa karşı bölü komşu 3, 4, 5. Aynısını şuna da yapalım arkadaşlar. Teta için buluyorum. Teta eşittir arc kosinüs 3 bölü 5 bölü 13. Yer değiştirdiğim zaman arkadaşlar şunların yerini değiştirin, ark gitsin. Kosinüs teta eşittir 5 bölü 13. Hemen bunun için de bir tane dik üçgen çizeyim, lazım olacak. Şuraya teta dedim. Kosinüs komşu bölü hipotenüs olur arkadaşlar. O zaman 5, 12, 13 özel üçgeni var burada. Şimdi şunu aşağı alıp açalım. Sinüs toplam formülü arkadaşlar. Sinüs toplam formülü şuraya yazıyorum. Sin A sin alfa çarpı cos teta artı sin teta çarpı cos alfa. Şimdi sin alfa. Sin alfa karşı bölü hipotenüstür. 3 bölü 5. Cos teta komşu bölü hipotenüstür. 5 bölü 13. Artı diğeri için sin teta karşı bölü hipotenüs arkadaşlar 12 bölü 13 çarpı cos alfa komşu bölü hipotenüs 5 4 bölü 5. Sadeleştirme yapmayacağım çünkü payda işleme mecburiyetinde kalacağım birazdan. Şunların çarpımı arkadaşlar 15, şunların çarpımı 65. Artı şunların çarpımı 48, 4 ile 12'nin 5 ile 13'ün çarpımı 65. Topladığımız zaman 53, 63 diyeceğiz arkadaşlar. 63 mü geliyor, hemen bir bakalım. Evet, 63 bölü 65 olur cevabımız. Şimdi diğer köşe taraftakine geçiyorum. X'in değer aralığı nedir arkadaşlar? Şu şekilde hemen fx demek y demek. İç dış yer değiştiren bakalım durum nedir arkadaşlar. Önce bizim bu arktan kurtulmamız lazım. 3x eksi 7 dışarı çıktı arkadaşlar. Ark da gitti. Sin y oldu. Sinüs hangi aralıkta değer alıyor arkadaşlar? Sinüs eksi 1 ile 1 aralığında değer alıyor. Sin y demek şu ifade demek. O zaman bunun yerine getirip yazalım arkadaşlar. Şunun yerine 3x eksi 7'yi yazıyorum. Bu taraf 1, bu taraf eksi 1. 7'yi o tarafa bu tarafa artı olarak gönderin. Artı 7 olarak geldiğinde arkadaşlar 7 ile eksi 1'in toplamı 6'dır. Küçük eşit 3x. 7'yi o tarafa artı olarak gönderdiğimde toplam 8 olur. Her tarafı 3'e, 3'e ve 3'e böldüğümde şurası bölünüyor. Küçük eşit x, o da küçük eşit 8 bölü 3. 2 ile, evet, 2 ile 8 bölü 3 kapalı aralığında x değer alır. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Geldik şuraya <clears throat> şu soruya arkadaşlar. En pozitif bir reel sayı. Şimdi bunlar ark gördüğümüz zaman her zaman yaptığımız şey onu alfaya eşlemedir. O zaman ben şurayla alfanın yerini değiştireyim arkadaşlar. Ark gitsin. Yani sin alfa eşittir 3'e.
Şurada da aynı şekilde yer değiştirelim arkadaşlar. Ark gitti. Kosinüs alfa eşittir 6m. Sin kare artı kos kare toplamları 1'dir. Yani sin kare alfa artı kos kare alfa eşittir 1 ise o zaman şu ifadenin karesini alıyorum 3m'in. 3m'in karesi arkadaşlar 9m karedir. Artı 6m'in karesi 36m karedir. Hem 6'nın hem m'in karesini alırız. Eşittir 1. Toplam 45m kare eşittir 1. Her tarafı 45'e ve 45'e bölüyorum. Şunlar gitti. M kare eşittir 1 bölü 45. Buradan arkadaşlar karesinden kurtulabilmeniz için her tarafı kök içerisine almanız lazım. Kare ile kök birbirini götürür. M eşittir. Şu 45 9 çarpı 5'tir. 9 dışarıya çıkar. 3 kök 5 olur. Bunu bu şekilde de bırakabiliriz. Eşleniyle de çarpabiliriz. Eşleniyle çarpmayı size bırakıyorum arkadaşlar. Geldik şuraya. Bu tarz ifadelerde diyor bu ikisinin toplamı 270'e eşittir. Bunlar ikisi de açıdır arkadaşlar. Birine alfa, birine 270 eksi alfa diyelim. Toplamları 270'i verir. Hemen aşağı alıp yer değiştiriyoruz. Değiştirmeden önce arc tanjant x. Şimdi değiştiriyorum içle dışın yerini. X eşittir tanjant alfa. Aynı şekilde buna da aynı şeyi yapıyorum. 270 eksi alfa eşittir arc kotanjant y. İç dış yer değiştiriyorum arkadaşlar. Y eşittir kotanjant 270 eksi alfa. 270 eksi alfa eksi isim değiştirir ama işaret değiştirmez arkadaşlar. Neye eşittir? Tanjant alfaya eşittir. O zaman tanjant alfada tanjant alfa y'ye eşittir. Tanjant alfa x'e eşit. Demek ki ikisi birbirine eşittir arkadaşlar. İkisi birbirine eşitse böldüğümüz zaman sonuç 1 geliyor. Evet. Ters trigonometrik fonksiyonlar bunlardı arkadaşlar. Soru çeşitleri olabilecek, gelebilecek sorular bu tarzda olur. Evet arkadaşlar. Umarım bu konuyu izledikten sonra trigonometrinin bu başlığında bir probleminiz kalmaz. Evet arkadaşlar, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.